Merhaba arkadaşlar. Birinci parçamız kalbimiz. on altıncı sırada beş x azalttık ve otuz altı x'imiz var. İkinci parçamızda da on beşinci sırada beş x azalttık. otuz altı x'imiz var. Şimdi burada parçalarımızı birleştireceğiz. Birleştirmeden önce ilk yaptığımız parçayı şu son bulduğumuz yerden kendimize doğru tutuyoruz ve iç kısımdan birleştiriyoruz. altı ilmek ikisini birlikte örüyoruz. Şu bir, şu iki, üç, dört, dört, şöyle beş ve son altı yapıyorum. Ve ikinci parçamızdan devam edeceğiz. otuz tane x olacak ve iki, otuz, otuz, altmış x ile başlıyor, bitirmiş oluyoruz. Buradan devam ediyoruz. otuz tane olacak. Artık bizim başlangıç noktamız da şurası olacak. Buradan itibaren devam edeceğiz. Şimdi ben altmış tane yapıp dönüyorum.